Ağzı kapalı bir kapta K ve M maddeleri tepkimeye giriyor. Tepkime sonucunda moleküler yapılı K ve M maddelerinin farklı iki ayrı durumda eşit kolu terazideki durumları ile ilgili aşağıdaki görseller çiziliyor. Bu görsellere bakılarak yorumlarından hangileri doğrudur? Görsellere baktığımızda birincide K ve M maddeleri tepkimeden önce ve oluşanlar bir denge var. Burada ise tepkimeden önce ve oluşanlarda bir denge yok. Bakalım bir görsel 1'de belirtilen durumda oluşan maddeler K ve M maddelerinden farklı kimyasal özellik. Şurada atomların bağları kırılmış ve yeni bağlara sahip atomlar oluşmuş. İfade doğrudur. 2. Görsel 2'de belirtilen durumda K ve M maddelerinin tamamı bir tepkimeye girmemiştir. Baktığımızda ikisi tepkime sonucunda oluşmuş ama şuralardan iki tanesi tepkimeye girmemiştir. Bu ifade de doğru. Görsel 3, görsel 2'de belirtilen durumda gerçekleşen kimyasal tepkimede kütle korunmamıştır. Kütle korunumu bir kanundur. Yani kütle yine korunmuştur ama girenler ve ürünler arasında korunmuştur. Burada artan olduğu için denge bozulmuş ama bu kütle korunmadığı anlamına girmez. Bu durumda bu ifade yanlıştır. Doğru 1-2 C seçeneği. Antoine Lavoisier yaptığı deneyde bir miktar kalay, cam balon, tartı, ısıtıcı, lastik tıpa kullanarak aşağıdaki deneyi yapmıştır. Birinci aşama bir miktar kalayı içinde hava olan cam balona koymuş ve cam balonun ağzını kapatarak tartmıştır. İkinci aşama cam balondaki kalayı bir süre ısı vererek kalayın beyaz bir katıya dönüştüğünü gözlemlemiştir. Üçüncü aşama cam balonu içindekilerle birlikte yeniden tartmış. Buna göre yapılan deney ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tartı yardımıyla ilk yaptığı ölçüm ile üçüncü aşamadaki ölçüm birbirine eşittir. Çünkü hem cam balonun ağzı kapalı ve kütle korunumu kanunu var. Dışarıya bir şey çıkmadığına göre kütleleri eşit olmalı. B. Kalayda gerçekleşen renk değişimi kimyasal değişimi gerçekleştirir. Renk değişimi kimyasal değişimin bir ipucudur. Bu da doğru. C. Kalaya ısı verildiğinde yeni oluşan beyaz katı madde kalayın özelliklerini göstermez. Ürünlerle girenler birbirine aynı özelliği taşımaz. Bu da doğru. D. Üçüncü aşamadan sonra cam balon soğutulduğunda beyaz katı madde yeniden kalaya dönüşür. Bu ifade yanlıştır. Çünkü kimyasal tepkimelerde geriye dönüm olmaz. O yüzden doğru cevap D seçeneği. Bir grup öğrenci bir beher içindeki mavi bir çözeltiye parlak bir metal şerit koymuş. Beheri gece boyunca bir rafta tutmuşlardır. Öğrencilerin metal şerit ve çözelti ile ilgili ertesi sabah yaptığı gözlemleri aşağıda verilmiştir. Öğrenci gözlemleri: çözeltinin rengi açıldı, çözeltinin hacmi aynı kaldı. Metal şerit çözelti yüzeyinin üzerinde parlak, metal şerit çözeltinin yüzeyinin altında parlak değil.
Çözeltinin içinde kalan metal şeritte koyu renkli ve pul pul dökülen görüntüler oluşmuş. Çözeltinin yüzeyinin altındaki metal şeride dokunulduğunda lapa lapa dökülüyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangileri doğrudur? A. Çözeltinin hacmi değişmediğinden gaz çıkışı olmamış. Bu nedenle kimyasal tepkime gerçekleşmiş. Kimyasal tepkimenin tek ipucu gaz çıkışı değildir tabii. Başka şeyler de olabilir. Mesela çözeltinin içinde kalan kısımda metalde renk değişimi olduğu, parçalandığı, pul pul döküldüğü söyleniyor. Bu kimyasal tepkimenin bu deney için ipucudur. Ve metal şeridin bir kısmında yeni bir bileşik oluştuğundan kimyasal tepkime gerçekleşir. Evet, bu pul pul dökülen kısım kastediyor. Bu ifade doğrudur. C. Çözeltinin rengi değişmediğinden kimyasal değişim gerçekleşir. Dediğim gibi tek ipucu renk değişimi ya da gaz çıkışı değildir. Burada çözeltinin de şeritteki renk değişimi ve pul pul dökülmesi kimyasal tepkimenin. D. Metal şeridin kütlesi sabit kaldığından kimyasal tepkime gerçekleşmez. Kütlesi sabit kaldığı zaman zaten tepkime gerçekleşmez ama burada böyle bir durum yok. O yüzden doğru cevap B seçeneği. Bir kap içerisinde küp şekerler aşağıdaki işlemlerden geçiriliyor. Birinci işlem, küp şeker ezilerek toz şeker haline getiriliyor. Tanecikleri küçük boyutlu hale geliyor. İşlem, toz şekere sülfürik asit çözeltisi ekleniyor. Toz şekerin rengi siyahlaşıyor ve kaptan gaz çıkıyor. Buna göre yapılan işlemlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Birinci işlem sonucu kaptaki şekerin atom sayısında artış gerçekleşir. Bu bir fiziksel değişimdir ama kimyasal olsa da fark etmiyor. Dışarı dökmediği sürece, bir madde içinden çıkarılmadığı sürece atom sayıları aynı kalır. Bu ifade yanlış. B. İkinci işlem sonucu oluşan siyah, siyah renkli katı şekerin özelliğini taşımaz. Bu bir kimyasal tepkime olduğu için ikinci işlem için bahsediyorum. Birincisi fizikseldir. Küp şekerin özelliğini taşımaz çünkü yeni bir madde oluşmuş durumda. Doğru seçenek B seçeneği. C. İkinci işlem sonucu oluşan renk değişimi ve gaz çıkışı yeni atomların oluştuğunu gösterir. Yeni atom oluşmaz, yeni madde oluşur. D. Başlangıçtaki küp şekerin kütlesi oluşan siyah renkli katı maddenin tek ürün oluşsaydı olabilirdi ama tek ürün oluşmamış. Doğru seçeneğimiz D seçeneği.